Beyley.
Ne lan ya kafası.
Annenle beni yakalasan ne yapardın moruk?
Ne yapardım biliyor musun? O büllüğünü keserdim.
Vallahi ciddi soruyorum.
Ananı yedirirdim. Ana kolumun eşeği eşeği. Hayvanat bahçesinden kaçma goril.
Şurada bir baktı ve dönmedi mi? Sanki bakıp döndü gibi. Bakayım bir daha yapacak mı onu? Bu çocuk voley. Videoya geçmeden önce sizlere Opera GX'in güzelliklerinden bahsedeceğim. Klasik ve birbirini tekrar eden tarayıcılardan sen de sıkıldın. Ama Opera GX öyle değil. Opera GX son güncellemeyle birlikte daha çok özelleştirme imkanı ve kişiselleştirme imkanı sunuyor. Temanızı ve arayüzünüzü istediğiniz gibi ayarlayabilir, en ince ayrıntısına kadar değiştirebilirsiniz. Tarayıcılardan yüzünüze doğru gelen o bembeyaz ışıktan bıkmadınız mı? Opera GX'in karanlık modunu kullanarak buna bir son verebilirsin. İşte sayfayı nasıl da kapkara yaptığını gördün. Diğer tarayıcıları kullanırken VPN indirmek zorundasınız ama Opera GX'te böyle bir probleminiz yok. VPN'inizi dilediğiniz gibi açabilir, istediğiniz sunucuya bağlanabilir. Sürekli karşınıza aptal saptal <laughs> alakasız reklamlar çıkıyor değil mi? Opera GX'teki reklam engelleyiciyle hepsini susturabilirsiniz. Buraya tıklayarak videoyu pencereye alıp oyun oynarken bile sevdiğiniz o videoları izleyebilirsiniz. Ve GX mod özelliği tarayıcınızı sıradanlıktan çıkarıp eğlenceli bir hale çeviriyor. Dilediğiniz oyunların temasını bulabilir, onların ses efektleriyle de sekmeyi açarken ve kapatırken veya yazı yazarken ses efektlerinden faydalanabilirsiniz. Arka plana müzik bile açabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu shader efektlerinden yararlanabilirsiniz. Uygulama simgesini de değiştirebilirsiniz. Opera GX'in Quick Import Tool özelliği sayesinde tüm geçmişinizi, yer imlerinizi ve ayarlarınızı tek tıkla Opera GX'e taşıyabilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Opera GX'e çok teşekkürler. İndirme linki yorumlarda ve açıklamada sabit. Yıllar, asırlar, katrilyonlar sonra Valorant'ta yeni setten başka bir güncelleme geldi. Artık rekabetçi maçlarınızı indirip izleyebileceksiniz. İlk defa Valorant'ta böyle bir şey deneyimleyeceğim için sizleri de buna dahil etmek istedim.
Okey.
Aklımda bu maç tekrarları ile ilgili mükemmel içerikler var. Onları merak ediyorsanız ya da görmek istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir hype puanı da basmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna girip kariyere tıkladığınızda burada indirilen oyun tekrarlarını göster diye bir sekme çıkmış. Tabii ki şu an ben daha girmediğim için bilmiyorum nasıl gözüküyor. Şimdi sizlerle birlikte TR'de bir maç girelim ve ondan sonra o maçı bir izleyelim. Bakalım nasıl bir maç dönmüş. Oyun tekrarı nasıl izleniyor falan aşırı merak ediyorum. Diyeceğim ben videoları neden sürekli gece çekiyorum kardeşim? YouTube'a neden beyaz yakalı gibi çalışmıyorum yani? Gecenin 2.30'unda video çekiyorum. Herhalde videodan sonra sahura falan gideceğim. Acaba şey var mı lan? Mesela rakibin gözünden izlediğim zaman onların sesini falan duyabiliyor muyum? CS'de vardı yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey. CS'ciler bildiniz.
Sen rahat intihar et. O çocuğu buradan atlamazsan en büyük o çocuğusun lan. Senin götünü s*** lan. Sen var ya.
Oo, shit'ini install ok at.
Ya havle ya.
Allah havle olması lazım.
Bir el bile yok.
Hadi şu karakteri deneyeyim ya, bayağıdır oynamadım.
Sus çenen yayını.
İşte bu. İstediğim TR. İşte bu. Şunlara bak kanka, adamlar düzgün komp yapmış. Kimsiniz oğlum siz? Hayırdır VC'de mi kasıyorsunuz? <laughs> Burası meslek lisesi, şurası fen lisesi. TP'yi arkasına bırakıp bir deneyecek, denesin bakalım. Bir ölsün, ben de şurada durayım. Acaba kaçıncı roundda küfürleşmeye başlayacaklar? Haydi oğlum. Allah ölmedi. Helal olsun amık. Aa, bir can kaldı lan adam. Gel buraya. İşte bu.
Güzel çok kanka.
Yes. Karşı takımın gözünden kendimi izleyeceğim lan ilk defa pompalı oynarken falan. Oha. Ya buradan çıkacak klipler, shortslar vesaire vesaire bayağı olacak ya. Bu gerçekten çok güzel bir güncelleme. Daha aldı yoksa Jett hile mi? He, maçı indirip bakacağım oğlum sana. Ya hadi be kanka. Hadi be, klasikle koşuyorsun ya.
Kanka çift basar mısın?
Yoru önün gelecek ha.
Ne oluyor lan? Nerede nerede nerede? Aa, pompalı.
100 vurdum, can çekti.
Helal takım, nice. Ben size round round rakibi okuyayım mı? Bakalım maçı indireceğim. Bakalım gerçekten doğru mu okumuşum? Bence bu round adamlar baylayıp full A koşacak.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum, baba nasıl biliyor oyunu? Bu tur bak okuyorum gene rakibi. Bu tur B geliyorlar. Adamlar A girdi bu arada kanka, yanıldık. Ya kanka ona pompalasaydım bir ya. Klip çıktım, durun be. B geleceksiniz. B'de lurk var. Kesin B'de lurk var. Kanka galiba B'de lurk yok ya. Gelmiyorlar. 132 102 ne yapıyorlar?
Veyley de utanmadan jet enter verme kral yazmış. <laughs> Bu çalış.
Bunlar replemezse şimdi bizim jet manyağı. Kanka ilk defa oluyor. Hep böyle KP geliyordu bana ama.
Artı alın.
Ne değildir ya.
Gel. O nasıl bir çıkış oğlum? Aha yaptı, yukarı yukarı bak, yukarı bak, bas.
Ben nasıl zıplayacağım şimdi? Oğlum çok iyiymiş lan.
Aha önünde. OP ver ha onda.
Oğlum adam beni vurdu yanlış.
Nereden biliyor? Nereden biliyor?
Aha. Hadi oğlum.
Hilede kaybedip bir de eksi gitme şansı var mı?
İzlediniz ya.
Bence değil.
Hey kanka Radiant mi o çocuk şimdi?
Yok lan, bala göte vurdu 14.
Baba git.
O ne kanka, öl artık, kaç vurayım daha sana. 120 jet. Hadi oğlum. Oo.
Spike A'da düştü.
Hayır ey.
Oo.
Aa bu.
O vandalı yere at, başka bir şey al. Ha tamam. Heh.
Eğime bak sifon çek kanks.
Çok fena bir ulti geldi. Buradan atıp ace atacağım.
Baba atıyor musun? Hadi go. Ben de geliyorum.
Baba hayır sen gelme. Gelme.
Geleceğim ki. <laughs> O killleri sana yar etmem ama.
Adam var mı? Git bir bak bakayım.
Git bir bakayım dur. Git bir bak, git bir bak orada.
Arka ses var.
Aa.
Jet kill dog olduğu için gidecek.
Ya bu ne kanka, her yere trap çekmiş, ne oluyor ya? Arkaya ne attın sen o zaman?
Çok fena TP gitti lan.
Bura.
Hakan abi buraya niye smoke tutuyor?
Bu ne kanka?
Smoke'lar ne ya?
At ultiyi olur.
Bu ne oğlum? Bu her şeyi ben yedim, ne oluyor ama? Oho kanka.
Ya Veli bacını s**eyim kanka, ne yapıyorsun?
Sana ne lan yarram. Aha bak yoru vuracak hepsini. O yüzden ben yaptım.
Oo. Aha.
Yoru yapma.
Hadi lan onu da vur. Lan hadi lan. Ha, senin eğimine buna son 4 vurdu.
Abo Jet'e bak. Baba baba gel gel yanıma gel. Risk alamayan risk geçemez baba gel.
Ya sik.
Gel.
Kral sen sars at tamam mı? Ben de atacağım. Koş baba koş. Kaç kaç.
Kanka, kanka koş baba koş dedi pezevenk tamamıyla gitmiş ya. İnanılmaz. Aha hadi lan Jet.
Jet olma lan görüyorum onu.
Allah seni kahretmesin ya. Hadi oğlum. O ne? Adam midden gelecek ya. Şuradan geldi bak önümüzde.
Reyna gel, gitme gitme Reyna. Nereye gidiyorsun?
Deadlock midde. Baba!
Ya bana yardıma niye gelmiyorsun Reyna?
Adamın gözünü izlemem lazım. Hop shoulder.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Baba yer mi oğlum? Hayırdır?
Yapıyorsun bu sporu ha.
Eyvallah.
Beyley.
Ne lan yalan kafası.
Annenle beni yakalasan ne yapardın moruk?
Ne yapardım biliyor musun? O büllüğünü keserdim.
Vallahi ciddi soruyorum.
Ananı yedirirdim. Ana kolumun eşşoğlu eşeği. Hayvanat bahçesinden kaçma gol.
Baba baba vurdu, baba vurdu. Devam. Agresif yapacağım. Gidiyorum City'ye.
Kur lan şunu sen ondan daha.
Baitledim, baitledim.
Low 30.
Allah'ım.
Bir düşman.
Helal oğlum. Hadi lan 1-1.
Hop ben kaçtım.
Salak. Hala abi.
Allah.
Niye soytarılık yapıyorsun ki? Şaklaban evladı.
Oğlum Jet kill almıyor ya. Bir 14 vurdu, daha da vurmuyor çocuk oğlum.
Nasıl yemiyor? Hadi. Tık. Hadi.
Bu maç lose ya kanka.
Çıkıyor benim herhalde.
Çok şımardık. Lüzumsuz şımardık.
Baba bizim jet hesap almış hesap.
Lan babanla koyayım sus az.
Kes lan. Lan oğlu eşşoğlu eşek.
Hayır.
Reyna oradaydı.
Ya ya.
Oğlum gelin be oğlum. Gelin be oğlum. Daha nereye bakıyorsunuz? Hadi jet oğlum.
Ya niye geliyorsun kanka? Bu jet ne yapıyor kanka?
Ya oğlum trade'ler. 8 vuran jetten.
Ben verdim efekt. Hadi verin çıkar.
Ya adam. Oo.
Adam orada diye işaretliyorum oraya. Bir Allah'ın kulu pik atmaz mı kanka? <laughs> S**tim salakları ya.
Helal lan oğlum. Yapıyorsun Allah'ıma kalma kral be.
Sıkma amına.
Havle.
Ay nasıl kaçtın oğlum? Stunlısın, nasıl uçuyorsun? Lan sen neredesin oğlum ya? Yapma. Ultin yok mu?
Kanka ikidir bu çocuk böyle oluyor ya. Dinkleniyor, ölmüyor.
Geliyor oğlum o halinke. Neredesiniz oğlum? Nerede? Kimse piklemiyor. Adam side içinde oynuyor, kafayı yiyeceğim.
Kral arka geldi arka.
GG. Maça bak kanka. Neyse o zaman ben şu maçı bir indireyim. Simge böyle çıkıyor hemen oynadığınız maçın sağ tarafında. Hemen ben bunu bir indireyim. Bakalım kaç saniyede indiriyor. Bayağı hızlı indirdi lan. Oha. Destur bismillah bir izleyelim maçı. Taze taze hadi bakalım. Evet maçımızı indirdik ve açtık. Burada gördüğünüz kişi benim. Ben bu Jett'in ilk round 4 nasıl vurduğunu bir izlemek istiyorum. Göster kardeşim bana 4'ü nasıl. CS tarzında bir Overwatch yapıyorum. Tamam normal şu an A tarafına gidiyor. Aldı Ghost'unu. Şurada bir baktı ve dönmedi mi? Volek'ten. Sanki bakıp döndü gibi. Bakayım bir daha yapacak mı onu? Bu çocuk Volek. Bak bak. Kameram var şu an map'te ama adamların B tarafına gittiğini gördü. İzledi. Yürüyor o tarafa doğru, bakalım Volek mi gerçekten. Burada mesela hala neyle uğraşıyor acaba? Yani adamların sesini de duyuyor. Baksana bak oğlum, adam AFK bıraktı lan çarı burada. Kırdı onu. Baba orada kayıp vurmuş. Ben bu çocuğun bir tracker'ına bakacağım. Azıcık bekleyin. Tracker'ına bakacağım. Önce bir tracker'ına bakıp sonra yorumlayacağım. Çocuk sezon 3 kısım 1'de Radiant'mış amına. Aynen biz de oturduk buna hile diyoruz. Baksana adamlar geldi mesela kanka. Adamlar şu an önünde. TikTok'ta takılıyor. Bedava kanka. Oğlum bu adama niye hile dedi? Kim hile dedi? Hangi salak bu adama hile dedi ya? Kapat. İzlediğimiz şeye bak. Rezillik, sil şu maçı ya.